Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün Melih beni bir deneyinde denek olarak kullanmak istediğini söyledi. Ben de gönüllü bir şekilde denek oldum. Bu deneyimiz nasıl bir deney?
Şimdi şu şekilde rivayete göre, yine bu bir efsane mi artık beraber göreceğiz. Dilin üzerindeki salya, tükürük bizim tat almamızı çok etkileyen bir şeymiş. Öyle etkileyen bir şey.
Olabilir.
Ve zaten bazı araştırmalar yapılmış, bazı deneyler yapılmış. İnsanın dili yani bir şekilde kurutmuşlar. Yani şu şekilde bir kağıt havluyla kişilerin dillerini kurutmuşlar. Ve daha sonra da çiğnemeden bir şeyler yedirmişler. Bu kişiler yedikleri şeylerin tadını anlamamışlar dil kuru olunca. Salyayı, tükürüğü ortadan kaldırdığın zaman bir şekilde tat alamıyormuşsun diyorlar. Yani bakalım biz şimdi senin dilini bir güzel kurutacağız. Gözün bağlı şekilde, onu bilmeyeceksin zaten.
Tamam, bunlar ne var?
Şaka yok. Onu baştan söyleyeyim, şaka yok. Pis sırıtıyorum ama şaka yok diyorum diğer taraftan da. Gözün bağlı şekilde bunların ne olduğunu bilmeye çalışacaksın. Bakalım bu mit doğru mu? Efsane doğru mu yoksa yalan mı?
Niyeyse hiç sana böyle bir şeyim yok ya.
Güven güven. Valla bu sefer bir şey yok.
Hiç güvenesim yok ama.
Bu sefer yok. Bu sefer yok. Yok, bu sefer gerçekten yok.
Canlı değil en azından, değil mi?
Ya bir yok, canlı değil. Bir şey yok, vallahi bir şey yok.
Tamam.
Kapa gözünü. Önce dilini kurutalım. Tamam, al abi. Temiz kağıt havlu. Bir güzel sen dilini kurut. Daha önce bu cümleyi hiç duydun mu hayatında? Dilini kurut.
<laughs> Hiç duymadım hiç.
Ben de daha önce kimseye söylemedim bunu.
Yaptığım bir şey de değil.
Dilini kurut.
Dilini kurut.
Al.
Dil nasıl kuruyacak onu da anlamış değilim mi?
Evet, Cem'in dilini kurumasını bekliyoruz. Biraz bekleyelim öyle. Ben de arada arkadaşlara bunlardan olduğunu göstereyim.
Nasıl?
Şöyle. Ne vardı işlerinde? Bir tane bundan vardı. Ben bunu ezdim.
Hı.
Bakma. Tadını görmüyorsun.
Hı.
Bir tane bundan vardı. Ben bunu da ezdim. Bir tane de bundan vardı. Bunu da ezdim ben. Ezdim çünkü şeklinden anlamasın diye bir şekilde. Bakalım. Kurdum dilini abi.
Var değil mi?
Bakayım. Aç. Yok, biraz daha var orada. Şimdi zaten hiç konuşma artık. Çünkü konuştukça da tükürük üretiyorsun.
Ha.
Abi ben dilin üzerine koyacağım. Direkt yutuyorsun, tamam mı? Biraz daha sil. Tükürük salgılıyorsun şu an. Yut.
Nasıl?
Tamam. Tadını aldın mı? Ne tadı var?
Böyle anlamsız bir tat var.
Anlamsız tat var. Anlamıyor musun ne olduğunu yani şu an?
Ha, çiğneyince oldu ama bak.
Çiğneyince anladın. Peki çiğnemeden neydi biliyor musun?
Çiğneyince anladım. Aa, hiçbir şey anlamadım.
Anlamamıştın.
Çiğneyince anladım, balık kraker bu.
Evet, balık kraker. Ama çiğnemeden anlamamıştın bunu.
Evet.
Vay.
İlk böyle dilimin üstündeyken hiçbir şey anlamadım.
O zaman bir de şunu yapalım.
Dur.
Ne tadı bunun? Ne var?
Ya, ha.
Bilmiyorsun. Ne olduğunu bilmiyorsun. Tamam. Demek ki arkadaşlar bu doğruymuş.
Ha bak ıslanıp aynen çiğneyince ne oldu belli oluyor. Şey bu, cips bu.
Son bir denememizi yapalım istiyorsan. Bu sefer başka bir tat.
Hem de bol baharatlı bir şeymiş ha, hiç almadım tadını.
İşte aynen. Özellikle ben farklı tatlardan bir şey buldum. Bu sefer son tat da farklı bir tat. Bir çözüme ulaştıralım bu deneyi. Eğer yine oluyorsa. Evladım.
Devam. Ne bu?
Yok ki ağzımda.
Var var, ağzında var.
Ha, şimdi ıslandı bir şey var.
Lan.
Islanana kadar anlamıyorsun ama.
Sen aç abi gözünü artık. Tamam. Zaten ıslandıktan sonra hepsini bildin gerçi ama tekrar bir söyleyeyim neyin ne olduğunu. Burada bisküvi vardı. Etinegro vardı burada.
Evet, tatlı bir şey vardı. Ne olduğunu
Burada cips vardı. Burada da balık kraker vardı.
Ama kesinlikle yani bu efsane, bu deney bence başarılı. Balık kraker ağızda zaten hemen erimeye başladı.
Hı.
Hemen sulandırdı ağzımı. O yüzden çok kısa sürdü onu anlamam. Yalnız cips beni gerçekten şaşırttı. O kadar baharatlı olmasına rağmen ve uzun da bir süre erimedi o. Sert bir şey olduğu için. Erimeyen bir şey olduğu için. O baharat tadını kesinlikle almadım. Eridikten sonra o baharat tadını alınca uyandım. Dedim ki yani cips bu.
Diğeri tatlı olan.
Bu son olarak zaten bu ağzımda çok az kaldı. Yani bayağısı döküldü sanırım sağa sola.
Evet.
Bu tatlı da yine ıslanana kadar, yine o yayılmayı, o erimeye başlayana kadar tatlı tadını almadım. Şeker tadını almadım.
O zaman bu efsane gerçekmiş diyebiliriz.
Evet, gerçekten gerçekmiş.
Siz de arkadaşlar evde bunu deneyebilirsiniz. O zaman hemen bu oha metreden puan verelim, ne diyorsun?
Ben çok oha veriyorum. Yani evet, güzel.
Sen bayağı etkilendin zaten bu deneyden.
Yani cips hak etti bence yani, çok oha.
Cips'e o zaman <laughs> çok oha veriyoruz. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak İskender Sivri Zeka'dan müthiş 3 tane ipucu izleyebilirsiniz tam burada. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.